Merhaba değerli arkadaşlar. Şimdi Petkim üzerine kısa bir teknik analiz yapıyorum. Arkadaşlar, Petkim'de henüz para girişi gözlemlemiyoruz. Aşağıya doğru bir düşen piyasa hareketi söz konusu. Evet, Petkim'de yirmi liranın üzerine aşıldıktan sonra aşağıya doğru düşen bir piyasa hareketi, bir düşen kanal gözlemliyorum. Değerli arkadaşlar, şu son tepeyi de gözlemliyoruz. Burada tekrar satış geldi. Tıpkı burada satış geldiği gibi bunlar tepe seviyeleri. Şimdi Petkim'de biz daha önce gördüğümüz şu en düşük seviyeyi test etmesini bekleyebiliriz. Böyle bir hava var. Hatta on iki buçuk seviyesine de inebilir. Petkim'in tekrar yukarıya kendisini çevirebilmesi için şu on yedi buçuk direncinin aşılması gerekiyor. Eğer burayı aşabilirse yukarıya doğru hareket olabilir. yirmi liranın üzerine tekrar kendisini atabilir. Evet arkadaşlar, durum bu şekilde. Petkim'de detaylara bir bakalım. Fiyat kazanç oranı altı gözüküyor. Defter değeri yedi elli. Piyasa değeri EBITDA oranı on bir doksan bir. Bu EBITDA on civarında normal. Fiyat kazanç oranı ve defter değerleri düşük seviyelerde. Şimdi burayı kapatıyorum. Petkim'de geleceğe yönelik fiyat hareketimiz değerli arkadaşlar. Hedef fiyat olarak bize on üç buçuk seviyesini gösteriyor. Onu da burada işaretleyelim. Evet, on üç buçuk. Şu çizdiğim kalın, bunu kalınlaştırayım. Bu siyah kalın çizgi Petkim'de gelecekte muhtemelen olmasını beklediğim fiyat değerli arkadaşlar. Petkim bir hayli hedef fiyatının üzerinde gezinmiş ve şu seviyede burada omuz, baş ve omuz formasyonu yapmış durumda. Boyun çizgisini aşağıya kırdı. Yukarıya doğru bir test gerçekleştirdi. Tekrar aşağıya yönünü çevirmiş durumda. En azından bu boyun çizgisinin üzerine şöyle şuraya doğru on altı, on altı elli seviyesine doğru dönerse bizi bir parça heyecanlandırabilir. Çünkü burası tehlikeli bir bölge değerli arkadaşlar. Şöyle yukarıya çıkarsa bir parça heyecanlandırabilir. Fakat Petkim'de yukarıya dönüş hareketi on yedi buçuk seviyesinin üzerine çıkarsa söz konusu olabilir. Bu kalın çizgi hedef fiyattır. Gelecekteki hedef fiyattır. Biz şimdi şu diplerin test edilmesini beklemeliyiz. Petkim üzerinde analizlerimiz bu şekilde. Bu kağıdı düşünenlere umarım bir ışık tutmuş oluruz.
Bugün de Petkim negatif bir seyir izliyor. Şöyle haftalık grafiğe de bakalım. Evet, haftalık grafikte on iki buçuk seviyesinde bir destek görüyorum. Burada da devasa bir satış hareketi gözlemliyorum. on beş liradan piyasaya burada satış gelmiş. Fakat piyasa boğa olduğu için fiyat yukarıya doğru yirmi liraya, gerçekçi olmayan bir fiyata doğru hareket etmiş. Burada tepe noktasından aşağıya doğru hareket devam ediyor. Büyük bir ihtimalle şu on iki buçuk on üç buçuk aralığı test edilebilir. En azından ufukta ben bunu görebiliyorum. Umarım tersi olur. Fiyat burada yukarıya gider. Çünkü elinde Petkim olan çok arkadaş vardır. Kimsenin zarar etmesini istemem. Değerli arkadaşlar, fiyat aşağı gider ya da yukarı gider. Bu piyasanın bileceği iş. Biz burada kendi öngörümüzü yaparak önümüzü görmeye çalışıyoruz. Petkim'de on iki buçuk on üç buçuk aralığına eğer fiyat geri gelirse buralardan rahatlıkla alınabilir. Fakat daha sonra arkadaşlar buradan on beş on altı gibi bir hareket olabilir. Burada kar marjı maalesef düşük görünüyor. Teknik olarak durum bu şekilde. Bir de dolar bazında bakalım. Evet, dolar bazında şurada bir eski tepe var. Bu eski tepe sanki geri dönüşte destek olmuş gibi gözüküyor. Burada da şöyle aşağıda bir hedef gözlemleyebiliyoruz. Şöyle büyütelim biraz. Evet, fiyat burada kararsız bir şekilde takılıyor. Eğer aşağıya doğru düşük bir açılış dolar bazında önümüzdeki hafta gerçekleşirse fiyatın aşağıya kayma riski var. Yok, yukarı bir açılış gerçekleşirse fiyatın yukarıya hareket etme imkanı elde edebileceğini düşünüyorum. Önümüzdeki hafta açılış önemli olabilir. Tekrar T L bazına geliyorum. Aylık grafikte bakayım değerli arkadaşlar. Evet, on beş lira seviyesinde bir alım gelmiş gözüküyor. on beşin altında alım gelmiş. Fakat piyasaya uyarak, genel piyasadaki toparlanmadan yararlanarak bu alışın geldiğini tahmin ediyorum. Fakat sürdürülememiş. Ve bu hafta, bu ay, bu ay önceki ayın sınırları içerisinde sıkışık bir vaziyetteyiz. Petkim'de önümüzdeki hafta düşük olursa aşağıya doğru hareket olabilir demiştim. Bu hareket önümüzdeki aya da sarkabilir. Haftalarca, aylarca Petkim aşağıya sarkma isteği, isteği ve istidadı gösteriyor değerli arkadaşlar. Burada bizi heyecanlandıran bir durum göremiyorum. Tekrar günlük grafiğe açıp bakayım. Evet, burada eğer piyasaya bir satış gelirse Petkim'e biraz daha fazladan satış gelme riski söz konusu olabilir.
Fiyat hareketini burada görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Bu şekilde şöyle bir burada omuz, baş ve omuz formasyonu. Bu şu demek oluyor. on beş liranın üzerinde devasa bir satış hareketi gözlemliyoruz. Alıcı tamamen burada doyurulmuş durumda ve yeni alıcı yok. Fiyat daha cazip yerlere, zaten gelecekte olması gereken fiyat on üç buçuk lira idi. Oraya doğru yakınsamaya çalışıyor. Böyle söyleyebilirim. Evet değerli arkadaşlar, hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç diliyorum. Hoşça kalın.